Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel çiftimiz Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den yepyeni bir video hazırlamışık. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sevilen ünlü oyuncularımız Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti sezon finaline çıkan diziden sonra istirahate yollandılar. İstirahate giden güzel çiftlerimiz istirahatlerini iyi değerlendiriyorlar. Burak Özçivit bildiğimiz gibi Kuruluş Osman Bey dizisinde başarılı oyuncu olarak oynuyordu. Şimdi tatile çıkan iki güzel çift ailesiyle birlikte güzel istirahat ediyor. Biz de onlara mutluluklar diler, iyi istirahatler dileriz. Şimdilik videomuz bu kadar. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın.